Woohoo! <laughs> Dans etmeyi seviyorum. Evet, bu dansa bayılıyorum. Işıltılı Sanat Atölyesi'ni duymuş muydunuz? Gelin size gösterelim. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba Chelsea. Arkanda simden iz bıraktığının farkında mısın? Ha? Aa, şu simler. Işıltılı Sanat Atölyesi'nden yeni geldim de anlamadım. Nereden? Işıltılı Sanat Atölyesi gözün görebileceği her türden ışıltılı ihtimalle dolu bir sanat ve iş alanı. Benimle gelmelisiniz. Size gösteririm. Orada görüşürüz. Aa, hadi ama. Oo, vay canına. Merhaba Barbie ve Barbie. Bakıcılık için yardıma mı geldiniz? Hiç sanmıyorum. Chelsea, burası Işıltılı Sanat Atölyesi'nin olduğu yer sanıyordum. Burası çok amaçlı bir alan. Woohoo! Sihirli geçit için beni takip edin. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Daha gelmedik mi? Sihirli geçidin bitmesi için son. 3, 2, 1. Işıltı zamanı. Işıltılı Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Chelsea, burası çok ışıltılı ve yaratıcı. Bugün yaptığımız seramik vazoları bir görün derim. Bunlar gerçekten eşsiz. Ve bu güzel kumlu ve simli kavanoz konusunda bana ilham verdi. Sanatını ve kendi tarzını sergilemenin kolay bir yolu. Bayıldım. Nasıl yaptın? Bir kavanoz lazım. İstediğin şekilde ve boyda olur. İkinci olarak renkli el işi kumu ve sim gerekiyor. Sonra istediğin sırayla kavanozu kum ve simi dolduruyorsun. Renkleri ve malzemeyi istediğin gibi sıralayabilir ve kendin için eşsiz hale getirebilirsin. Kapağını kapat ve tada! İstediğin yeri süslemek için renkli kavanozun kolayca hazır. Çok sevdim. Biraz daha farklı bir süs yapmak istersen, bu da bitkili bir versiyon. İç mekan bitkileri modunu ve yaratıcılığını yükseltebilir. İstediğin bir vazoyla başla. Önceki gibi istediğin renkte kumları diz. Sona yaklaştığında dur ve bitki ekle. Vallahi! Çok güzel Stacy. Şimdiden rahatlamış hissediyorum. Şimdi herkese Işıltılı Sanat Atölyesi'nin bize nasıl ilham verdiğini göstermek istiyorum. Oo, bunu görmelisiniz.
Resim yapmayı ve ışıltıyı seviyorum. Bu yüzden bu kendin yap el işi malzemesi kabını yaptım. Nasıl yaptığımı görmek ister misiniz? Evet, lütfen. Önce bir kavanoz alıyorsun. İstediğin boy ya da şekilde olabilir. İkinci olarak renkli el işi boyası ve sim. Sonra kavanozu beyaza boyuyorsun. Kurumaya bırakıyorsun ve sonra renkli boyalarla kavanozun üst kısmını sırayla boyuyorsun. Simle ışıltı katıp kurumaya bırakıyorsun. Fırçalarını koymak için boya paleti gibi görünen mükemmel bir kap. Buna bayıldım. Bu inanılmaz kendin yap fikirlerini hatırlamak için kesinlikle fotoğraf çekmem gerekiyor. Herkes ışıltılı sanat atölyesi desin. Işıltılı sanat atölyesi. <laughs> Yaşasın!
Evet, evet, evet.
Evet! Yaşasın! Oley! Biz mini bebekleriz. Ama modamız büyük. Ekstra havalıyız. Ve ekstra muhteşemiz. Biz ekstra minileriz. Ve Barbie'nin bahar partisi en az bizim kadar ekstra. Şimdi bizim gitmemiz gerek. Dans yarışımızı biter bitmez döneceğiz. Malibu, bu bahar partisini ilk organize etmişiz. İlkbaharı çok severim. İlkbaharda hep enerji dolu hissederim. Çimenler daha yeşil olur, çiçekler tomurcuklanır ve her yer daha canlı görünür. Bu parti muhteşem Barbie ve Barbie. Yediğim en iyi cupcake'ler. Bu bahçe harika ötesi. Teşekkürler. Baharı kutlamaya geldiğiniz için çok mutluyuz. Yumurtalar dans mı ediyor? Yok artık. Bu inanılmaz olurdu. Öyle değil mi? Ne? Kimse komik olduğunu düşünmüyor mu? Derek, bence komikti. <laughs> Vay canına. Bakın kimler eğlenmeye geliyor. Aa! Tavşanlar? Cidden mi? Bu biraz beklendik. Ah, ama o kadar tatlılar ki bayıldım. İşte bu anı kaçırmamak gerek. Tavşanlarla birlikte fotoğrafımı çeker misin? Lütfen. Olur. Bunun hemen yapılması şart.
Aa, ne tatlı bir fotoğraf çekimi. Beni de çeker misin? Aa, bu fotoğraflar mükemmel oldu. Çok sevimli. Geç kaldığım için üzgünüm. Köpeğimin neden normalden daha yavaş yürüdüğünü anlayamamıştım. Ama şu an anladım ki yavruları olacak. Hemen şimdi. Hemen şimdi mi? Hemen şimdi. Hav hav. Durun. Burada bir veteriner var. Malibu, onu bulur musun? Veterineri mi? Buldum bile. Yardım geldi. Her şey yolunda. Seninle güzelce ilgileneceğiz. Barbie ve Barbie. Dükkandan almamız gereken bazı malzemeler var. Ben giderim. Sokağın hemen sonunda ve itfaiye aracımla oraya 2 kat daha hızlı giderim. Chelsea, kurtarma görevini. Battaniye, tamam. Yavru köpek yemeği, tamam. Tavşanlar için havuç, tamam. Tavşanlara da yiyecek gerek. Ve son yavruların da geliyor işte. Aa! Çok sevimli. Aa, Malibu, sen haklıydın. Her yer gerçekten de canlanıyor. Partimizde bile. Bu hayvan dostlar bize baharı kutlamak için başka bir mükemmel sebep daha verdi. <sighs> Sonunda bitti. Şimdiye kadarki en sevdiğim videolardan biri. Mutlu baharlar Barbie dünyası. Hoşça kalın.